Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar geri döndük. Bayağı yoğundu sınav haftaları falan. Tabi ablam da üniversiteye geçtiği için. Evet arkadaşlar, şimdi ben top yapmaya çalışıyorum. Benim topum olmuştu. Ama ben tekrardan birazcık tıraş köpüğü yapıp dağılıyor. Tıraş köpüğü yaptım arkadaşlar. Ben kıvam katacağım. Bir de ablamızı alalım.
Vallahi ben de öyle rahatlayın diye bir şeyler yapıyorum öyle rahatlamak için.
Asmır videosu gibi arkadaşlar, ses dinleyin. Biraz daha yakınlaşalım. Telefonun sesini sona verirseniz daha iyi gelir. Biraz daha yaklaşayım.
Böyle işte tıraş köpüğü sıkın.
Evet arkadaşlar.
Azıcık sabun sıkın. Mısır nişastası bize azıcık. Böyle benimkinin kıvamını alıyor böyle eğlenmek için. Güzel.
Arkadaşlar mısır nişastası, su, bir de birazcık tıraş köpüğü. Malzememiz işte mısır nişastasının tozları, tıraş köpüğümüz şurada. Yani bakın arkadaşlar, aynı stres topu gibi oldu. Yani böyle oynayabiliyorsunuz ve bozulmuyor. Çok da süper oldu. Bu da böylelikle bir kısa bir video olsun. Arkadaşlar, bu videoya 1000 like atarsanız videoya diğer videolar daha çabuk gelecek ve sınav haftasından kurtulduğumuz için de daha daha çabuk çabuk gelecek. Ama daha az like atarsanız da canınız sağ olsun.